Kauçuğun alt tarafı 3 santim kauçuk.
Yoğun malzeme istedin herhalde, değil mi?
Nasıl?
Yoğun malzeme.
Yoğun. Tabii 3 santim yoğun malzeme.
3 Santim, 3 santim yoğun olmuş.
Evet.
Bu malzeme yoğun malzeme. Burası çiçek böcek mi olacak?
Kum havuzu. Orası kum havuzu. Aha.
Kum havuzuna buna bile gerek yok.
Acaba bu altındaki yapıştırıcı hakkında bilgi verir misin?
Tabii ki. Çift komponentli kauçuk yapıştırıcısı bu.
Tamam, içinde ne var? Hangilerini karıştırıyoruz, ne karıştırıyoruz?
Bununla poliüretan yapıştırıcı var. Bunun özel betonla kauçuğu birbirine yapıştıran.
Yapıştır.
Yani bu özel bir malzeme. Şeyle ilgisi yok.
Yani tutkal falan De.
Değil o tut. <laughs> Bununla tutmaz zaten.
Onunla tutmaz.
Onun da olsa iki, bu sene bunu yarın sökelim deseniz sökemezsiniz.
Öyle mi bununla?
Tabii. Kazmayla kürekle sökülecek bunlar.
Allah Allah.
Tabii.
Yarın deneriz.
Zaten şeyde göreceksin, oyun grubunu yapınca kesiyorlar ya.
Evet.
Keserken çıkmıyor.
Zorlanırlar. Şu boşluk dedin abi. Şunlar altı boşluklu ya.
Bu boşluklar esnekliği sağlamak ve iç altından su gitmesini
Sağlıyor.
sağlıyor.